Herkese merhaba, Ayşe Balın Astroloji kanalına hoş geldiniz. İnzivada olmam nedeniyle belli bir süre çekim yapamadık. Çok değerli yardımcım Beyza sizlerle Instagram'daki yaptığım canlı yayınları paylaşmış. Değerli yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Değerli de dostlar, şu andan itibaren bayramla ilgili bir döngüye girdik Gregorian takvimde. Herkesin bayramını kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle hafif zamanlar geçirmenizi temenni ediyorum. Can dostlarımızın, hayvanların acı dolu yaşayacağı süreç için toprağa hafiflik temenni ediyorum. Bu göksel anlamdaki astrolojik döngüde Mars'ın çok aktif olan bir pozisyonu var değerli dostlar. Bu aktif pozisyon Aslan Burcu'ndan geçmesiyle alakalı, fakat Mars Satürn yani karma gezegenin yöneticisi olarak karşımızda, aynı zamanda Şiron Koç burcunda bunun da yöneticisi olarak karşımızda, aynı zamanda Neptün de Koç burcunda bu da yöneticisi olarak yüklenmiş bir durumda. Aktif majör gezegen dediğimiz bir kombinasyon bu. Karma anlamında çok çok önemli veriler gözlemlediğimiz bir kombinasyon. Yani hayatımızda çok uzun vadeli süren işlerin çözümlenmesi, uzun vadede bekleyişlerimizin neticelenmesi, bundan 15 yıl önce başlayan işlerle ilgili hareketlilikler, bundan 15 yıl önce başlayan süreçlerle ilgili yeni adımlara geçiş yapma, bundan 15 yıl önce aldığınız karar veya yönelimlerle ilgili veya hayallerle ilgili durumun sürpriz bir şekilde neticelenmesi. Yani bu şunu söyleyebiliriz değerli dostlar, Neptün'le alakalı özellikle tasavvufta hakikat, birlik, özlük bilincini temsil eden gezegenlerdir. Uranüs, Neptün, Plüton. Burada bu birlik bilincinin temsili olan bu Neptün gezegeniyle ilgili kombinasyonda Mars'ın doğası bizim çok önce kendi hayatımızla ilgili verdiğimiz kararların göksel olarak hak tarafından hayatımıza icra edilmesi. Şimdi insanın iradi, cüzi iradesi, kolektif iradesiyle alakalı bir nitelik var. Aynı zamanda da kişinin zihnin doğası var. Yani biz düşündüklerimizi biz zannediyoruz.
Düşündüklerimizin nereden geldiğini tam anlayamıyoruz ya da bu beden yaşlanıyor fakat bunu durduramıyoruz, fakat yine buna ben diyoruz. Bunların bütün kombinasyonu aslına bakarsanız Neptün'le ilişkili. Durduramadığımız, belirsizlikle ilgili anlamlar, çok korktuğumuz olayların başımıza geliyor olma hadisesiyle alakalı yönelimler Neptün'le ilgili, istediğimiz şeyle ilgili anlamlarda da öyle. Zihnimizi bir şeye yönlendirdiğimizde ona göre davranış biçimi geliştirmek ve onun neticesinde de hayatımızda o durumun hasıl olması. Fakat bunlar bizim doğum haritamıza uygun değilse, doğum haritamızla ilgili anlamları çelişkiye düşürüyorsa bizi çok büyük sancılı bir yola sokuyor. O yüzden bir doğum haritasına dharma kişinin kendi yolculuğunu izah eden bir şeydir ve kişi kendi dharmasına göre yöneldiğinde bu sevdiği ya da sevmediği olabilir, kabul ettiği ya da etmediği olabilir. Burada buna yöneldiğinde kişinin iç dünyasına ızdırap vermez. Yani burada şunu da söylemek istiyorum. Sevmediğiniz bir şeyi yaparken de belli bir süre sonra haz başlayabilir kişinin kendi dünyasındaki ifadede. Bu Neptün'le ilgili gezegen aslına bakarsanız bizim belirsizlikle ilgili tüm anlamları bize izah eden, aynı zamanda da Poseidon olarak da bizim karşımıza çıkıyor mitolojik anlamlarıyla. Bu sembolü dünyanın üzerinde birçok yerde, Katmandu'da, Nepal'de çok fazla görebilirsiniz. Aynı zamanda da Arapçada Allah kelimesinin yazılmasıyla ilgili sembol olarak da karşımıza çıkar. Aslında burada hakkın tayin ettiği ama bizim hayalini kurduğumuz geçmişten söz ediyorum. Son 15 yıllık devrenizi, 18-15 yıl arasındaki devrenizi gözden geçirin. O zamandaki günlükleriniz varsa okuyabilirsiniz. Bugün hayatınızda icra ettiğiniz şeylerle çok ilişkili anlamlar bulabileceğinizden emin olabilirsiniz. Bu göksel konum düşüncelerimizin değişmesiyle ilgili anlam ve ifadeler, yeni iletişim şekli ve diliyle ilgili anlamlar, hayaller ve vizyonlarla alakalı somut adımların atılmasıyla ilgili ifadeleri bize verecek. Eylül ayından sonra biraz daha bireysel anlamda zorlanabileceğimiz bir süreç. Yani şunu söylemek istiyorum. Temmuz-Ağustos ayında hayatınızla alakalı verdiğiniz karar Eylül ve Ekim ayı içerisinde size pişmanlık getirebilir. Bunu çok fazla umursamadan hareket edebilirsiniz. Sadece burada yatırımlar konusunda bu anlamda bir tavsiyem yoktur değerli dostlar. Onun haricinde kendi dünyanızla alakalı Eylül-Ekim gibi üzüldüğünüz kararınızdan vazgeçmeye arzuladığınız şey Kasım ayı gibi kendi doğasını Yitirecektir. Orada böyle bir sancılı bir dönem var. Evrenin bir noktada kişinin kararından emin olup olmadığını denetleyici bir unsur olarak da karşımıza çıkacak tarihler. Eylül ayına kadar göksel anlamdaki Şiron'la Mars'ın ondan sonra yerleştiği konum niteliğinde geçmiş yaşamlarla ilgili hadiselerin bu yaşamda karşımıza çıkması, dejavu gibi olayların yaşanıyor olması, aynı zamanda ilişkilerle ilgili doğada çok fazla acı verici süreçlerin içine girme, fakat bu Eylül'e kadar da şifalandırıcı bir niteliğe ulaştıracak bir kombinasyon. Burada sevdiğiniz insanların belli geri dönüşleri, yeni bir konuşma, yeni bir yolculukla ilgili adımlarda atabileceğiniz ifadeleri söyleyebiliriz. Burada Haziran ayının içerisinde bir dolunay gerçekleşecek değerli dostlar. Aynı zamanda da Jüpiter 10 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek. Daha sonra da Uranüs burada İkizler Burcu'na geçecek. O da Temmuz ayında olacak. Yani Jüpiter Yengeç Burcu'na Haziran ayında geçip Temmuz ayında da Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Hava elementindeki Uranüs'ün anlamları aslına bakarsanız birçok kişinin hayatı ile ilgili yönelimlerin içine sürpriz gelişmeleri de var edecek. Ama bu sürpriz gelişmeler İkizler Burcu'nun niteliğinde, aynı zamanda şu anda göksel olarak Plüto Kova Burcu'nun retrosu Şubat ayını hatırlatmak istiyorum değerli dostlar. Uranüs'ün yanardağ patlamaları ile ilgili bir aktivasyonunun hadisesini gün yüzüne getirmesi durumu söz konusu değildir. Bazı Anglo-Sakson eğitimlerin yanılgısıyla alakalı durumlar vardır. Uranüs yeraltı depremleriyle ilişkili anlamları beraberinde tetikleyebilir bir gezegendir. Ama yanardağlarla ilgili pozisyon, aynı zamanda dağlarla ilgili hadise Plüto'yu ilgilendirir. Plüto Kova burcundan geçerken aynı zamanda 2023 yılından bir itibaren Kova burcuna gelmişken İliç'teki olay oldu biliyorsunuz. Bugün Fırat Nehri'ni ilgilendiren bu göksel hadisede de Plüto'nun retro pozisyonunda olması Etna Yanardağ ile ilgili hareketlilik sağladı. Şimdi burada hava yolları ile alakalı şirket çalışanlarından beni çok takip eden var biliyorum değerli dostlar. Onlarla ilgili çok fazla gelişme olacaktır. Tabii meteorolojik olaylarla birlikte rüzgarın yönelimiyle ilgili etkilenecek şüphesiz toprak vardır. Ama Plüto Kova burcundan retro hareketinden geçerken Şubat ayında da Güneş Kova'dayken biliyorsanız Yunanistan'da olan olayları hatırlarsanız onu hatırlatmak istiyorum. Bunlar Plüto Kova'yla etkileşimli değerli dostlar. Tabii ki bu Hareketlilik, dağlarla ilgili hareketlilik depreme de sebebiyet veriyor. Dolayısıyla biz 2029 yılına kadar aktif deprem hareketliliklerin, çok yoğun deprem hareketliliklerin olacağını söyleyebiliriz ki dünyanın prosesyon hareketinden dolayı aslına bakarsan çok fazla zaman niteliğinde de değişimler var. Zamanı eskisi gibi algılamamak gibi bir nitelik var. Yani dünyanın yörüngesiyle ilgili de farklı hareketlilikler var. Bunu tespit ettikten sonra paylaşır ondan sonra bu alanda çalışan, analiz yapan kişiler. Güneşte çok fazla yoğun patlamalarla ilgili göksel anlamda orada kayboluyor, dünyaya ulaşmıyor ama bunun manyetik alanıyla alakalı bazı rüzgarların ulaştığına da şahit oluyoruz ki ara ara teknolojiyle ilgili bazen çalışmamasına, iletişimde aksamalara da sebebiyet veren durumlarla karşılaşıyoruz güneşteki yapılaşmadan kaynaklı olarak. Plüto Kova'da biz yanardağlarla ilgili hareketlilikler, büyük depremle alakalı göstergeler yaşayacağımız bir dönemdeyiz. Bu Ağustos ayı da sancılı, bu göksel hadise de bu zaman içerisinde de yoğun sancılar var olan bir zamandayız. Çünkü burada Koç burcunda bir Satürn, Yengeç burcunda da bir Jüpiter deneyimleyeceğiz. Şimdi Jüpiter'in <laughs> şansı, çok fazla şansından söz ederler de ölüm de bir şanstır burada. Dolayısıyla Yengeç burcunun anlamları ile ilgili nitelikler evet rahatlatıcı bir pozisyonda olabilir. Ama yaşam içerisinde bazı zamanlarda sevdiklerimizin sağlığı için iyi dua etmek de bir şanstır değerli dostlar. Jüpiter'in doğru anlaşılmadığı bir zamandayız burada. Dolayısıyla bu Jüpiter'in Yengeç burcuna geçiyor olması birçok kişinin ev, aile, yuva ile alakalı sancılı dönemin sonunda iyileşmeye sebebiyet verecek. Göksel hadiselerde rahatlatıcı durumları da var edecek ama depremsellikle alakalı neticelerin de olduğunu söyleyebildiğimiz ifadeler var. Bugün anayasa düzenlemesiyle ilgili hadiseler söz konusu değerli dostlar. Bazı aflarla ilgili yasalar da çıktı. Daha önce yayınlarda zaten bugünlerin olabileceğini 6 ay öncesinden falan söyledim. Burada bunlarla ilgili de gelişme olmuş değerli dostlar. Bayramınızı enişten dileklerimle tekrar kutluyorum. Haziran ayında güzel bir göksel kombinasyon var bireysel anlamda toplanmaya yönelik duaların kabul olmasıyla ilgili ifadeler, verdiğimiz şeylerin çoğalmasıyla ilgili ifadeler, bir verene bir ondan sonra değil bin vadeden göksel kombinasyon 11 Haziran'a kadar Saga Deva olarak geçen Losar takvimini takip ediyorum ben. Gregorian takvimine pek anlaşamıyoruz. Dolayısıyla orada 4. ay Saga Deva, kutsal ay olarak geçen, kutlu ay olarak geçen birin bine dönüştüğü ifadeleri de karşıladığımız bir zaman. Sofranız bereketli olsun, çocuklarınız sizi mutlu etsin, güldürsün, onların hayat yolculuğu da kolay olsun, paylaşımlarınız çok olsun. Dost sohbetiyle ilgili özleminiz bu bayramda giderilsin. Saygıyla, sevgiyle kalın.